Herkese merhaba. Bugünkü videoda guinea piglerimle tanışacaksınız. Tüyleri kısa olan ikisi erkek ve tüyleri uzun olan da ikisi de kız. Ee, kızları daha önce kapımın önüne bırakılmıştı bir karton kutuda. Kızlar hakkında fazla bilgim yoktu. Ee, kızları eve aldıktan sonra da kızların hamile olduğunu fark ettim. İkisi de hamileydi. Ee, yavruları hepsi sahiplendirdik ve tabii ki kendileri de sahiplendirdim. Alan kişi pandemiden dolayı işini kaybetti ve ailesiyle birlikte yaşamaya başlamış. Ee, birlikte yaşamaya başlayınca da tabii ki ailesinin e, ota karşı alerjisi olduğunu fark etmişler ve bu yüzden de onları tekrar e, barınağa götürüp bıraktılar. Barınakta da beni aradılar. E, gittim ikisini geri aldım. Benim guinea piglerim ikisi erkek olan birbirini rahat bırakmıyorlardı. E, ergenlik çağına varınca da başladılar ve gittikçe kötü olmaya başladılar. E, guinea piglerde iki erkek bir arada yaşayınca e, çiftleşmek istiyorlar ve bu yüzden de birbirini rahat bırakmıyorlar. E, baktım ki ikisi anlaşmıyorlar. Ya ayıracaktım ikisini ya da e, kısırlaştıracaktım. Gittim ikisini kısırlaştırdım guinea piglerimi. E, kısırlaştırdığım için de kızları benim geri almamı isteyince de problem olmadı. Çünkü erkekler daha önce kısırlaştırmıştım onları. Kızları getirdim e, ve tabii ki onların birbirine alışması için belirli bir şeyler yapmanız gerekiyor. O dönemde de geçtik. Problem yaşamadan gayet iyi anlaşıyorlar. Söylediğim gibi erkekleri kısırlaştırdığım için. Bu yüzden de bir problem yaşamadan arkadaş oldular ve bu şekilde devam ediyorlar. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamadan. E, tabii ki siz de böyle bir şey düşünüyorsanız e, kesinlikle erkekleri kısırlaştırmanız gerekiyor. Dişileri de kısırlaştırabilirsiniz ama erkeklerin kısırlaştırması daha kolay olduğu için e, bu yüzden de erkekleri kısırlaştırdım. Ama yanına hep iki dişi almayı düşünüyordum ve tabii ki bunlar geri gelince de ben sahiplenmek istedim. E, guinea piglerde tavşanlar gibi onlar da sosyal hayvanlar ve özellikle de guinea pigler gerçekten iki tane olursa daha iyi. Tabii ki daha fazla bakabilirseniz o kadar iyi. Ama dikkat etmeniz gereken hepsinin cinsiyeti aynı olsun. Erkekle dişi bir arada olmasın. E, guinea piglerimi ilk sahiplendiğim zaman ikisi de küçüktü. Yaramaz olan mister Trump'tı. O durmuyordu, akıllı durmuyordu. Ondan sonra biraz büyüdüler. Ergenlik çağına girdiler. Bu sefer yer değiştirdiler. Bu sefer mister Obama yaramaz olan, rahat durmayan, sürekli mister Trump'ı kovalayan o oldu. Ve şimdi de daha devam ediyor ama eskisi kadar değil. Kısırlaştırdığım için eskisi kadar onu kovalamıyor. Ama yine de ona pek rahat vermiyor. Ee, söylediğim gibi eskisi kadar değil. Bir de hani e, kızlar da var. Özellikle mister Obama Ana'yı hiç kimseyle paylaşmak istemiyor. Ee, mister Obama Ana'yı seçti. Aynı şekilde de mister Trump öyle. O da Elsa'ya bağlandı ve o da Elsa kimseyle paylaşmak istemiyor.
Ee, bu şekilde daha iyi anlaşıyorlar. Çok büyük bir problem görmüyorum ama arada bir mister Trump Anna'nın yanına gittiğinde mister Obama'nın onu kovaladığını görüyorum. Ee, kızların olması daha iyi oldu çünkü birbirlerini kovalamaktan vazgeçtiler. Birbirine rahat vermiyorlardı. Şimdi kızlar oldu. Her birisi kendi kafasına göre birini seçti ve onunla zaman geçiriyor. Kız arkadaşını seçti. Bu yüzden de pek bir problem yaşamıyorum. Ama söylediğim gibi kısırlaştırmadan önce onları ayıracağım duruma gelmişti ve ikisi de rahat durmuyordu. Kısırlaştıktan sonra artık her şey yoluna girdi. Ee, ve ne yazık ki pet shoplarda evcil hayvanlar için e, küçücük kafesler satılıyor. Daha çok bizim için böyle e, gözümüze güzel görünen kafesleri satıyorlar. Ve ne yazık ki onlar o kafeslerde rahat etmiyorlar. E, mesela guinea piglerim için uygun kafes bulamadım e, ve kendim kafes yapmak zorunda kaldım. Ne kadar pet shoplara baktım, internetten baktım, istediğim gibi bir kafes bulamadım. Ve bu şekilde bir kafes yaptım ve gayet de iyi. E, kaç yıldır kullanıyorum guinea piglerim için. Dışkısı falan hiçbir şey bir yere gitmiyor. Kendim yaptığım için de onlara uygun bir şekilde yaptım. E, normalde kuru otu her yere gider. E, ama bu şekilde kafes yaptığım için de bütün kuru otu falan her şeyi kafesin içinde kalıyor ve odanın içi temiz kalıyor. Onlar odayı kirletmiyorlar guinea piglerim. Tabii ki siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz ve tabii ki başkasına da yaptırabilirsiniz. Ama guinea pigler için uygun kafes şu ana kadar bulamadım. İki guinea pig olunca bulabileceğiniz en büyük kafes kullanabilirsiniz. Ama ikiden fazla olunca ne yazık ki kafesi sizin yapmanız gerekecek. Kendiniz ya da başkasına yaptıracaksınız. Ne yazık ki uygun kafes yok guinea pigleri için. Bir de C N C kafesleri var. Onlardan da alıp da siz de kendiniz kurabilirsiniz guinea pigleriniz için. Ve ne yazık ki pet shoplarda evcil hayvanlar için uygun bir kafes ben bulamıyorum. Ya internette sipariş vereceksiniz, kendiniz yapacaksınız ve en sonda başkasına yaptıracaksınız. Ve tabii ki guinea piglerimin kafesi için de battaniye kullanıyorum. Kendim yapıyorum cage liner'ları. Battaniyeleri alıp kenarlarını diktiğiniz zaman onlar için cage liner oluyor zaten. Kafesin boyutuna göre sizin kesip dikmeniz gerekiyor. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve tabii ki guinea piglerim için e, tuvalet kabında kullandığımda karton kutular. Onları da kendim yapıyorum evde. Onları kullanıyorum. E, ve kuru otu koyduğum yeri de kendim yaptım yine onlar için. Bu şekilde siz de isterseniz yapabilirsiniz. E, karton kutularda da makineden çekiyorum e, ve guinea piglerim ve diğerleri için tuvalet kabında kullanıyorum. E, böyle daha iyi oluyor onlar için. E, çünkü bastıklarında yumuşak bir yer, battaniye yumuşak ve tuvalet kabı. İleride guinea piglerin bakımı hakkında videolar gelecek. Şu anda sadece guinea piglerimi sizinle tanıştırmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.